Ev, araba ya da ihtiyaç kredisi herhangi birini kullandıysanız bu haberimizi dikkatli izleyin. Çünkü dosya masraflarınızı geri almanız mümkün. on dört kişi gerekli adımları attı, paralarını geri aldı. Eğer siz de paranızı geri almak isterseniz işte yapmanız gerekenler.
Yüzünüz gülüyor.
Abi yüzümüz gülmez mi? Allah razı olsun. Başvuru yaptık. Bir buçuk sene buldu.
Ne kadar para aldınız?
iki bin altı yüz yirmi yedi lira.
Hepsi kredi dosya masrafına itiraz etti. Ceplerinden çıkan paralar bugün geri döndü. Vatandaşın da yüzü güldü.
Ben e, dört kredi aldım. Toplamda yüz kırk bin liranın iadesi bu kadar.
Ne kadar para bu?
E, bin beş yüz lira.
Ne yapacaksınız parayı?
E, ihtiyacıma harcayacağım.
Onlarca kişi aylar önce Gazi Osman Paşa Tüketici Derneği'ne başvurdu. Girişimleri sonuç verdi. on dört kişi paralarını almak için sıraya girdi. Önce isimler okundu.
Emin Arslan buradan. Hayati Ceylan buradan. Bununla ilgili mücadele ediyorduk. Sizler de sabırla beklediniz. Sabrın sonunda selamet oldu.
Zarflardan paralar çıktı, yüzlere gülümseme yerleşti.
Kredi çektim kırk beş lira, iki bin altı yüz elli lira dosya masrafı istediler. Faiziyle beraber paramızı aldık.
Ne kadar aldınız?
dört bin iki yüz altmış lira.
elli lira çektim de beş altı yüz lira aldım. Şükürler olsun gene aldım yani.
Belki üç ay, belki beş ya da bir sene bekliyorlar ama geriye paralarını alabiliyorlar. Kimisi bin lira, kimisi iki bin lira, kimisi ise işte burada gördüğünüz gibi on üç bin lirasını artık cebine koyuyor.
on üç milyar iki yüz altmış T L. İyidir tabii ya. Hemen hemen beş altı aydır bekliyoruz. Parayı da çocuklara vereceğiz. Ne yapacağız?
Bir sene oldu beklemekteydik. yüz bin lira çekmiştim ben. yedi yüz lira para aldık. Ya gidip yiyeceğiz artık çocuklarla beraber.
Peki kredi dosya masrafını nasıl geri alabilirsiniz? İşte size iki adımda bunun basit tarifi. Öncelikle kredi çektiğiniz bankanın genel merkezine ya da krediyi çektiğiniz bankanın şubesine gitmeniz gerekiyor ve bu dekontu almanız gerekiyor. Bu dekont dosya masrafını ödediğinize dair bir dekont. İkinci kağıtsa işte bu elimde tuttuğum dilekçe. Çekmiş olduğum kredinin yasal faiziyle birlikte iadesini talep ediyorum. Dosya masrafının şeklinde bu ibareyi yazıyorsunuz ve ikinci durağınızda kaymakamlık oluyor. İkinci duraksa bağlı olduğunuz ilçenin kaymakamlığı. Hakem heyeti masasına bırakılan iki evrak işleme alınıyor ve üç ayla bir yıl süren bekleme süresi başlıyor.
beş altı milyar lira bankalardan tahsil edilerek tüketicilerin cebine girdi. Üçte ikisi bankaların kasasında yatıyor.